Baba, ben bir kuşum. Omzunuza konarım. Tokadı bir çakarım.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Gel lan buraya. Seni moruk. Oha, yavaş yavaş.
Kurt gibi ısırıp kaçayım.
Adamsın lan sen. Adamsın. Bitkinlik bile durduramadı adamın.
F on altı gibi geçti.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün evet topta Challenger aşamasında böyle en fazla kazanan hero Quinn abi. Neden Quinn onu bahsedeceğim. Hem oynaması çok kolay. Şimdi rünleri şu an ekranda Challenger'lar böyle giriyor. Artı dünya birincisinin build'ine baktım. Onun da rünlerine baktım. O da bu şekilde giriyor. Onun dışında tutuştur atacak mesafeye girmediği için ya arındır alıyorlar. Karşıdaki hero çok böyle C C'ye sokuyorsa ya şifa alıyorlar ya da bitkinlik alıyorlar. Ben içime girecek bir master gördüğüm için karşıda
Ulan ne terbiyesiz bir çocuk ya.
bitkinlik aldım. Yani çok fazla bir şans yok bana karşı. Onun dışında W fullüyoruz. W aslında hiçbir işe yaramıyor. Sadece görüş sağlıyor ekrana. Ama pasifinden dolayı abi saldırı hızı verdiği için W fullleniyor ilk olarak. Hasarı olmasa da.
Tamam güzel kardeşim, sağ olasın bilgiler için.
Bu şekilde bilgileri aktardıktan sonra şöyle başlayalım bakalım. Gerçekten de yüzde elli üç nokta bilmem kaç. Hani tüm oyuncuların geneline baktığımızda hele Challenger'da da çok iyi bir oran. Onun dışında moruk be, videonun girişindeki montajda hoşuna gittiyse şöyle like atabilirsin. Teşekkür ediyorum. Şu minyonları keserken telefondakiler yukarı kaydırarak atabiliyor.
Niye like atmıyorsunuz?
Beri bak beri beri. Sen sen. Sen lan sen. He.
Lan Master. yüz otuz K Master'in var, seni gömeceğim. Bu arada üstünde az önce nişan hedefi çıktı. Ona çıktığınız zaman, ona vurduğunuz zaman çok vuruyor. Daha fazla vuruyor. Bak vurdum. Vurdum. İlk olarak E açtım. Q açmadım. Ama Master nerede abi? Çalıda falan mı saklanıyorsun lan?
Gel lan buraya.
Ya da benim maviyi mi çaldınız? Bana mı gank atacaksın? Beni mi koparıyorsun? Anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor kendi payını koyayım.
Ne diyor fakir?
on bin like diyelim ve şöyle başlayalım araba oyuna. Sen ve bu videoyu izlerken ben canlı yayında olacağım. Yaklaşık iki saat canlı yayında kalıyorum. Bu video iki saat içinde on beş bin kişi falan izliyor desek ortalama. on beş bin kişiden üç yüz tane adam yok mu moruk yayına gelecek?
Adam gibi adam yok nerede ama.
Başka bir platformdayız ama bilmiyorum yani, sonuç olarak görüntü aynı görüntü. Vallahi daralıyorum. Neyse bir şey demiyorum.
Sarsıntı geldin mi oğlum? Ha keka.
Kanki Senpai ismini Senpai yapmış. Master ile özleşmiş çocuk resmen ya.
Nickinin etrafında halay çekeyim.
Bu adamın bir şey değil mi? Bana karşı hiçbir şansı yok. Neden biliyor musun? Çünkü abi harbiden içime girse bile ona bitkinliği çaktığım gibi adeta köpek havlaması gibi derler ya. Avuk avuk yapıp kaçıyorlar ya. Aynı onun gibi kaçmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Ben de bu oyunu bilmiyorum moruk.
Sen kim ben kim kodumun oğlu. Senin aramızda boy farkı var. Senin aramızda para farkı var. Lan seni paramla döverim, paramla. Balyayı vurdum yere sererim seni.
Şu an kör oldu. Çaktım bitkinliği.
Gördün mü? Ben ne dedim abi? Bu
Kim çığlık atıyor ya?
Önce kör ettim.
Aha da yakaladım seni.
Aa, hile! Hile!
Körken tuttu adam beni, inanamıyorum ya. Neyse abi, karşıdaki adamın flash'ı yok şu anda. Bu arada yayın linkim yoruma sabitlediğim linkte olacaktır büyük ihtimal. Şimdi şöyle gidelim. Dediğim gibi bu adamı abi kesip kesip altı levelden sonra da roam atarak harbiden oyuna kendimizi böyle koyuyoruz. Hani ben varım diyorsun her yerde. W W E'ye gülüyorum diyor. W R'ye gülüyormuş. Görmedim mi? Yok görmedim. Ne yaptı? Ormana mı öldü? Baksana yaklaşamıyor bile moruk. Artı toptaki hero'ların çoğu zaten yakıncı olduğu için bitkinliği aldığınızda abi harbiden hiç şansları kalmıyor. Hop, bana Q mu attın?
Öyle bıçakla ben mon- mandalina bile soymam lan. Siktir lan, siktir. Fukara seni ekmek arası mandalinayı ye.
Şöyle W'yu basalım. Çalıya mı saklanıyorsun Chen? Chen çalıya mı saklanıyorsun? Bitkinliğim gelecek abi. yüz yirmi saniye. En geç. Yedim oğlum seni. W'yu fulllemeye devam. Uzaktan bir Q deneyebilirim.
Beri bak beri beri. Dino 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 gel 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 gel. Dino dino dino.
Şaka. Çok uzaktan bu arada Q atıyor. Harbi çok. Aha W'sünü bastı. Vurun minyonlar.
Gene balgam geldi ecdadını.
Tertemiz. Tertemiz. Ne helal ne helal. Acele heyecan yaptım moruk. yüz otuz K master'ı var bu adamın. Senpai menpai bize söker mi lan? Ha, şimdi bunun ışından da yok attı çünkü ben Ammu da ölmüşken şöyle bir tane kule parçası alacağım. Oradan sonra base'ime döneceğim, hatta şu minyonları da kesebilirim. Kule parçasını almak istiyorum ama ya. yüz altmış gold be. Ananı avradını bana vuruyor sandım bir an. Vallahi benim altımdaki minyona vurdu, bana vurdu sandım bir an. Ölüm çıkardı buradan. Şu büyük minyonu hemen şöyle şöyle. Hop. Pasifi de vurduralım. Her skill'den sonra pasif geliyor arkadaşlar. Lee Sin'in pasifi gibi. Onu kullanabilirsiniz. Tık dönelim. Bu arada arkadaşlar ilk item mahvolmuş. Kesinlikle mahvolmuş. Sonrasında hayalet dansçı. Sonrasında ebedi alıyoruz ve finish. Ben görecekmişim, dur. Neyi göreceğim lan?
Bak sana karate yaparım ben çocuk.
Senin çapın ne, cürmün ne olsun? Master. Ha? Neyi başaramadın ha? Benim de aklıma geldi ulan. Sen göreceksin diyor. Neyi göreceğim lan? Ha? Gel gel. Gel gel. iki sıfır iki şu an girsem mi lan? Direkt dümdüz girebilirim. Şu bitkinliğimi bekleyeceğim. Her moruk kendimizi garantiye alalım.
Akuva!
Ama bana girdi.
Dök lan kolonyayı kafana, yak kendini. Şansın yok oğlum.
Bak kayıt. Kayıt. Kayıt.
Bir dakika bekle şimdi bu anasını s-
W'yu da basayım öylesine. Vurmaya devam ediyorum. Ne oldu lan? Altı olunca mı keseceksin lan? Ha? Direkt topu da açabilirim aslında çok kolay bir şekilde. Ama ile görülmemiş bir hesabım var. Saldırı hızım abi deli artıyor. Özellikle pasiflere vurduğum zaman harbi artıyor. Şu hero'yu alın oynayın kazanın. Kayıt böyle mesafeyi koruduğunuz zaman hiçbir şey gelmez başına. Hadi mesafe gitti diyelim, bitkinlikle, şifayla, arındırla her türlü halledersiniz. Muhabbeti gene V V E öldü. Çocuğu Yasuo banlasaydı alırdım seni. Banlamasaydı. Ha Yasuo oynayacaksın sen. Sen Yasuo ile beni mi keseceksin?
Harbi ağır fitleniyorlar. Şöyle bana atmadı zaten Q'yu. Bir kule parçası daha almak istiyorum kuşum. Eyvallah, seviyorum seni. Tamam, mükemmel mükemmel. Şu an Amumu bana gelir mi? Gelmezse derim. Derler ya. Tamam, ikinci olarak Q fullüyoruz abi. W'müzün süresi bittikten sonra, W fullleme işlemimiz bittikten sonra. Vay yavrum benim, W'da basarmış. Lan onlardan biliyorsun lan.
Çılgın.
Ha? Şöyle ultiye basalım bakalım. Ultimiz mana istemiyor abi. İstediğimiz gibi basabiliyoruz. İstemiyor değil mi lan? Yok lan, yüz mana istiyormuş. Niye göstermiyor lan burada? Allah Allah. Garip. Moruk, buraya bir Amumu. Buraya bir Amumu. O adamın orada ne işi var ya? O adamın bizim ormanda ne işi var Tristana'nın? Allah aşkına. Rica ediyorum. Buna gank mank bota geliyorum abi. Çok seri bir şekilde bak uçuyorum.
Gene geldim babana değil mi? Babasız yapamıyorsun sen. Bırak ben gideyim koyayım.
Şuna vur, şuna kör gözünü sevdiğim. Yalnız mavi aldım. Adamdan mavi aldım. Gördün mü? Çatır çutur kestim. Geliyorum bot. Bot şu an hiçbir şeyin farkında değil çünkü botun kule altına girmişler, savaşıyorlar. Benim farkımda olmaları imkansız. Şu an belki S S almış olabilirler.
Bismillah, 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 bismillah.
Şuna bakar mısın? E'yi attıktan sonra da çok kolay bir şekilde adam yavaşlıyor bak. Şöyle atıyorsun, adam dona kalıyor orada zaten. Sonrası finish. Şimdi base atıp tekrar hızlı bir şekilde topa çıktığım zaman yani bitti moruk bak. Mid'e gittim. Mid'den kill alamadım ama Amumu'yu kestik. Sonrasında neyse parayı harcamayacağım. Şu an bak topa çok seri bir şekilde çıkıyorum. Baba ben bir kuşum. Omzunuza konarım. Tokadı bir çakarım.
Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. O burnunu sıkacağım senin.
Gel lan buraya. Seni moruk. Oha yavaş yavaş.
Kurt gibi ısırıp kaçayım.
Adamsın lan sen. Adamsın. Bitkinlik bile durduramadı adamın.
F on altı gibi geçti.
Kardeşim. Ultiyi kaçmak için mi verdi sana Riot? Ha? Şimdi moruk. Hani çok fazla şey yapmak istemiyorsan, kill alayım diyorsan ben ki öyle yapacağım. Şu anda hem video çekiyoruz hem oyunu bitirsek de benim için şey değil. Kankacım sen onu al, ben bir de görünüp geliyorum ya. Bakayım ne oluyor ne bitiyor. Kanka sakin ol. Base atmış lan, dur.
Anamın emesenini vereyim. Anamın sana diyecekleri var. Bak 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 bak. Bak. Kurdun istediği Allah'tan bir göz, Allah verdi sekiz göz. Bak.
Sakin olsana, kim lan o Vlad? Benim adamı kesmemi mi istemiyorsun lan sen? Ha? Evet, şuna girelim. Eyvallah kuşum benim. Açmayacağım ama. Neyse hadi gönlün olsun. Eyvallah balım, seni seviyorum. Şimdi topa çıkıyoruz abi. Toptaki adam biraz açılsın kendi koridorumuza gank taktiğimizde. Valat. Valat. Hemen hallediyorum işi. Bak şu an Q'sunu da attım, mükemmel. Şöyle açalım.
Of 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 of. Ay yapma be. Yapma be. Çok güzel şey yaptı. Q atmadım bilerek. Çok minyon vardı hani kaçar maçar. Zaten W'su vardı ama iyi refleks verdi. Bak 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 hemen dönüyor, hemen dönüyor. Ulan sen var ya sen. Dur. Hemen botu arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz diyeceğim. Base'den gitmeyelim. Çok absürt olur. Hemen şöyle aşağı doğru koşayım. Daha ayakkabım yok. Bir tanesindeyim. Daha küçük parça ayakkabım var. Bak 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 abi hemen on beş saniyede normalde buradan aşağı inmesi. Şimdi indim ben beş saniyede. beş saniyede buradayım. E ne oldu? Arada zaten ormancıyı yakalarsam onu da hamutlarım. Geldim. Aha ormancı mitte. Hop içime de yumu girdi. Senin bir şansın yok artık. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Bu adamlar ne etsin? Minyonlar vurmayı kessin, kalkacağım ben hemen havalanışa geçiyorum. Hemen bir de geliyorum. Mit mi? Level atladı adam, inanamıyorum ya. Sabro kanka ben. Kanka ben alırım onu, hiç gerek yoktu be. Bak hemen E atacağım. Seni çocuk, seni yatırırım, tamam mı?
Bunu moruk yatıracaksın mutfak tezgahına, buzdolabının kapı kolunu bunun ağzına sokup envai çeşit sebze meyve sokacaksın. Adaletinin oydumun manyağı seni.
Görmedim. Neredeydin lan? Aa, Lux'ı kaçırmışım lan. Videodan bakarım ona. Harbi nerede? Yanımda falan mıydı? Çalıdan mı çıktı? Nereden çıktı? Vallahi görmedim. İçime de yumu girdi. Senin bir şansın yok artık. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın? Aa, M F'yi kesiyormuş. Aa, görmedim. Oğlum Vlad neyin kafasında lan? Demek ki ben giderken çalıdaydı. Baktım minide kimseyi görmedim. Çünkü ben adama girerken çıktı. Ekranımın altında kaldığı için de bir daha miniye bakmadım. Eee ulan ulan sen. Hemen geliyorum kesmeye. Hayalet dansçı. Hayalet dansçıyı aldığımız zaman şu ayakkabı bitirmek istiyorum ya. Heh. Şu an kritik alalım. Bir tane de saldırı hızı alalım. Üf. Abi her yerdeyiz. Kendi koridorumdan çok sağ soldayım bak. Geliyorum. Kaç kaçırttın çocukları be. O nasıl gank be. Geliyorum. Ay ölmüş bir de, ölmüş lan, ölmüş lan. Gel gel seni keseceğim bu sefer. Sonra bir hemen şey atıyorum. Ya beni mi keseceksin? Beni mi keseceksin? Senin çapın ne? Sen gel gel. Gel gel gel. Bana bir can ver. Kuşum niye daldın? Dur moruk. Dur yazacağım şimdi sana, dur. Kaçırıyorum yumunu. Telafi ettim. Az önce kesmedim ya. Master daha kule parçamı alamış. O kadar hızlı gidip geliyorum ki. Ula da buna giriyorum. Adam bana diyor ki. Hop. Tertemiz. Tertemiz. Görüyor musun abi etkiyi? Tamam kuşum diyor. Canımsın. Benim de en sevdiğim laf kuşumdur. Master nereye kaçmış? Master A F K mi kalmış içerlenip? Harbi Master nerede abi? Peki şöyle şuraya vadiyi açsam nereye gider? Büyük ihtimalle de gidecek. Çok oraya yakınlaştım bir tık. Merak ettim.
Açayım gitsin, vadi mi yok lan bize? Topa mı geliyor? Yok mu da gidiyor. Git bakalım. Özgür bırakıyorum seni. Şöyle karımlarımı alayım, farmlarımı. Bizimki de ejder alıyor. Lux Max orada. Oha! Kule parçasını bana getirdi oradan buraya manyak. Ulan ulan vadi seni yerim. Şöyle mavimi çözeceğim. Hop amumu falan botta Master A F K kaldı büyük ihtimal. Yerim lan seni. Master neden A F K kaldı? Abi çocuğa ne dediniz ya? Çocuk alınmış. A F K kalmış çocuk. Şunu alıp hemen bota gitmem lazım çünkü. Aha gelmiş. Aha gelmiş iki gözümün çiçeği. Sebro. Aha bana girmeye karar verdi. Bak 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 ya hiç şey yapamıyor. Yavrum benim be. Lan F F verecekler lan. Vallahi F F verecekler. Ama skordayı on dokuza on. Çok da ağır fark ezmemişiz adamlara ama. Bir kuş hepinizi. Vallahi billahi öyle oldu. bir ve beş kuş. Vallahi. Geliyorum Amumu. Şimdi Amumu'nun kırmızıyı çalayım. Sonra Amumu'yu keseceğim. Bir kadın çizeceksin. Beni gördü mü acaba? Onun gibi bırakıp gitmeye. Atlarken beni tuttu lan. Vay yavrum benim. Bu adam niye sarıyor lan benden? Allah Allah. Bu adamda tank var. Bakayım harbi tank çıkmış. Ayakkabı ayakkabı. Master sıfır beş. Master şimdi sıfır altı yapmaya gidiyorum. Şunları alayım. Master mid'deymiş. Adamlık mı lan bu? İlk genge atarken öyle diyor mu? Demiyordun değil mi? Dur geliyorum. Geldim balım. Bak uzaklardan bir E çaktım. Hemen şuna da şöyle tık pasifi vurduğum için o flash attım. Çünkü pasifle çok vuruyorum. Olayı bu abi çarın. Hemen bota gidiyorum. Gel benden, kal benle. Cam bas, cam bas, cam bas. Cam bas bana. Hop. Geldim, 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 geldim. Şöyle bir açalım. Nereye gitti lan o Tristan'a? Eee, çakal. Oha. Oha öldü. Çakal. Kuş geliyor mu? Geldim. Gel lan buraya. Allah. Benzini bozmuş. Ogün nokta exe. Nereden tanıdın lan? Nereden tanıdın lan? Ya çek çakması falan mı demek istedi acaba? Artık adın, adın artık kuş oldu. <laughs> Ay geliyorum kanki. Ona ölmeyin lan. O, o adam sıfır altı idi vallahi kahretmesin be. Kuşlar vurunca yavaşlıyor muyuz? Yavaşlıyoruz bir tık. Allah. Şöyle şeyin Syndra'nın şeyini yemeyeyim dedim ama şurayı bırakıp kaçmam lazım. Çok, çok oldular. W'de zaten vuramıyorum adama. Neyse yapacak bir şey yok. İkinci vadi alıyor bizim çocuk. Şuna yardım edelim. Stun yemişken nasıl atıyorsun? Stun yemedim ki. Hile. Hile. Sayaretimiz bitti. Şimdi ebediye gidiyorum. Öyle bir şey değil la demiş. Ne la? Aa kuşu unuttuk. Gel gel. Gel la kedi. Kedi. Heh. Kuş vur buna.
Adamsın. Ay kıs kıs kıs. Sen ne yapıyorsun lan orada? Sen neye geldin lan buraya? Ay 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 ay. Hasar vuramıyorum ama bu çocuğa full tank olduğundan dolayı. Ultiye bastım, geliyorum. Master'a bitkinliği çaktım. Şu an hiçbir şansı yok. İçimden içime gir la. Oo. Gerçi bana bir şey yapamaz bu çocuk artık bu saatten sonra. Hop bozalım. Devam. Oyna. Tekrar kuş oluyoruz. Tekrar bir de çöküyoruz. Kızlar ne oluyor da? Oy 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 oy. Hop. Güm. Alamadım. Çalamadım. Baba tekrardan kuş oldum. Avımı arıyorum şu anda. Derken avımı buldum orada. Şuna bir köre atayım da beni yakalayamaz. Ulan sen oğlum. Oğlum bu çocuk nasıl beni yakalıyor her seferinde ya? Ananı arvadını. Ne yapıyorsunuz? Yavaş yavaş. Kaç kişinin içinden kaçtın lan? İnsafsızlar. Of. Allah kahretsin.
Biz seninle sanal alemde bir tesadüf üstüne tanıştık. Seni sıcacık kollarımın arasına aldım. Asla kurda kuşa yar etmedim. Sana bir abi sevgisi, baba şefkati gösterdim. Sonunda sen ne yaptın lan?
La kedi çık oğlum içimden ya. Allah Allah, girdi içime, beş dakikadır içimde takılıyor çocuk.
Lan kedi! Lan ne mi ağlattırıyor? Çıkar dışarı.
Vay ben senin o bıyıklarının.
Unutmadan abi yayındayım abi. Şu anda canlı yayında, açıklamada yorumda linki var. Bekliyorum. Aynı bu şekilde eğlenceli takılıyoruz abi yayınlarda. Tek farkı montajın olmaması. Desteğinizi bekliyorum. Görüşürüz. Öpüldünüz. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?